Payas Belediye Başkanımız Sayın Bekir Altan'a ve Payas Yönetim Kurulu'na bize inanıp bu görevi verdikleri için teşekkür ediyorum. Çok kısa bir zaman oldu. Kendimizi iki tane önemli bir karşılaşmanın içerisinde bulduk. Çarşamba günü lider Eyüpspor'la Payas'ta karşılaştık. sıfır sıfır. Akabinde ligin en pahalı takımı Türkiye Liglerinin en zor deplasmanı Diyarbakır karşılaşmasından da bir birlik sonuçla ayrıldık. Gönül isterdi ki bu iki karşılaşmadan altı puan alıp yolumuza devam edip yukarıyı yakalamak ama sadece futbol oynayarak Türkiye'de bunları yapabilme şansınıza sahip olmuyorsunuz. Oyuncularımın gösterdikleri mücadeleden dolayı hem Eyüp spor karşılaşmasında hem Diyarbakırspor karşılaşmasındaki o yürekten mücadelelerinden dolayı kutluyorum. Bana göre kazanan iki haftada onlar. Bundan sonraki süreçte de daha fazla bir arada olma şansımız olacak. beş güne iki maçı sığdırdık. Bu haftada İstanbul takımı Halide Edip Adıvar'la Payas'ta karşılaşacağız. Pazar günü on üç otuzda. Bugün itibariyle de o karşılaşmanın mesaisine başlıyoruz. İnşallah seyircimizin de desteğiyle güzel bir karşılaşma olacak ve üç puan alıp yolumuza istediğimiz şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki hafta yine iç sahada oynayacağız. İki hafta üst üste Tekirova karşılaşmasıyla istediğimiz çıkışı gerçekleştireceğimize inanıyorum. Oyuncularıma güveniyorum.